Kardeşler merhaba. Bosch Avantix 8 Vario Perfect marka model çamaşır makinemiz E18 hatası verdi. Evet, bu hatayla beraber kısa kısa ötüyor. Evet, bu şekilde ötüyor. Bakalım bu hatanın çözümü nasıl? Evet, cevabı basit sevgili kardeşlerim. Çamaşır makinelerine attığımız elbiselerin ceplerinden bazen para, toka, ip gibi şeyler çıkıyor ve çamaşır makinesini tıkıyor. Tokalar, paralar ve benzeri ipler tıkanıyor. Her şeyden önce şu alt taraftaki bu tıkanma sonucu çamaşır makineleri tıkanan malzemeyi bu alt tarafa doğru tahliye etme eğilimindedirler. Önce şuradaki şu tahliye hortumunu açıp yapacağımız şey her şeyden önce üzerimizden yere herhangi bir akım olmaması için makinemizin fişini çekmek olacak. Evet kardeşlerim, bunu açtığımızda bir miktar su boşalıyor. Evet, içindeki su boşaldıktan sonra şuradaki vidalı kapağı saatin ters yönünde çevirerek açıyoruz. Tıkalı malzemenin buraya girmiş olabileceğini ümit ediyoruz. Çekerken biraz zorlandım ve çevirirken bu malzemeler, bakın, bir takım çocuklu evlerde böyle şeyler olabiliyor. Bu malzemeler bu vidalı kapağı çevirmeyi engelleyebilir, biraz sert olabilir. Şöyle sol üst köşeye doğru bir delik vardır. Bu deliğe buradan su tahliyesi, daha doğrusu çöp tahliyesi yapılıyor. O yüzden parmağınızı oraya doğru sokup eğer yine fazladan bir şey varsa şöyle bir de onun içerisinde bu pervaneyi parmağınızla çevirin ve rahat etrafında ona takılan, onu engelleyen bir şey var mı diye bakın. Şu anda bunun yok. Ve sol üst köşedeki delik de hemen olarak şurada. O deliğe de parmağınızı sokarak Oradaki pislikleri, kirleri alabilirsiniz. Evet, yekünümüz gördüğünüz gibi. Kolay gelsin. Bizi izlemeye devam edin.